Bugün kılıç savurma oyunu oynuyoruz. Biz 47'den 58'e kadar geldik Hasan'la. 12 maç kazandık.
Ve bu tahtayla.
<laughs>
Bu tahta bizi taşıdı be.
100'e kadar çıkaracağız bugün. 100'e gelebiliyorsa.
Evet.
Burada açış arkadaşlar. Bazen oyunda bug oluyor. Bak. Ama bunda bug olmuyor. Bunda biz yapamıyoruz. <coughs> Ama sen bunda pro. O silahta bak. Ah be.
Lan bir seni.
Kes. Oğlum kalkan yaptın lan.
<laughs> Evet, kalkan yaptım. Mermi gidemedi.
Son iki kılıç açmadım ben. Ben bu arada ölüyorum.
İki reklamlı var, bir de bu. Bir şu şey var işte.
Bir de şu reklamda.
Pizzalı var, bir de iki tane reklamlı var.
Biz şu üç şu reklam şeyli pizzalı 3 kere geldi denk geldik ama internetimiz olmadığı için almadık.
Evet.
Açınca da gelmiyor değil mi Hasan?
Yürü. Lan yürü. Geliyorum lan.
Çok reklam veriyor açınca.
Pum. Ha, uzun sürüyor. Yorumlara yazın istiyorsanız biz açarız. İzleriz video dışı. Sonra onu aldığımızda videoyu başlatırız.
Vahça. Hasan.
Ne oldu lan, bu ne oğlum?
Altın.
Lan sen de git. Lan.
Kralın topu çok güçlü.
Kral ne yapıyor? Nereden nereye atıyor? 60. Levelin uğruna kral geldi.
Biz 60 levelde başlayacaktık ama direkt dedik ki 58'de başlayalım.
Ne oldu yani? 60'ta da bu oluyormuş.
Oğlum sen böyle böyle yaptım.
<laughs> Evet. Rastgele rastgele salladım.
Böyle böyle böyle. O sırada rastgele rastgele yapan adam sınavda sallayarak 100 aldı. Oğlum keşke bambu verseydi ya.
Lan.
Bambular. Bak. Ama bambuları niye kesiyorsun? Ben 5x yaptım arkadaşlar.
Evet.
57. 56. bölümde. Ana bombacı. Dynamite geldi. Dynamite. Diye bir zaman da Dynamite daha uygun olur.
Emre geldi. Emre Dynamite.
Lan. Lan bunu deyince ölüyor muyuz?
Geliyormuş. Lan gel lan bombacı.
Bilerek kesmedim.
Lan kafanı. Tıkı tıkı. Lan seni de keserim ha.
Hadi bay. Hadi bay. Hadi sen de bay. Hadi sana da bay. Hadi sana da bay. Bunu böyle. Ya değme artık ona. Birazcık kere değmiyor musun acaba? Kolsuz adam. Kılıç adam diyelim adına. Çünkü bak kol yok, kılıcı var. Kendisi yok, kılıcı var.
Uyu bak.
Ama çok kolay lan bu. Aa, sonunda ikili var. Bismillah.
Bismillah. Lan bozukacı geldi direkt.
Altı bölüm. Altı bölüme girdiğimizde şey...
Ne?
<laughs> Altı bölüme girdiğimizde
Ya ama kes onu. 6 bölüme girdiğimizde mi?
ay alt. Lan boşver işte. Alt.
Merak ettim ya neyse.
İki maç sonra bonus gelecek. Hem ilk şey de geliyor.
Bakın böyle oluyor işte. Claim diyemiyorum.
Bak bonus.
Bir maçmış. Bir tane küçük bir tane. Lan.
Lan ne yaptın ya oğlum? Ama ne yaptın?
<laughs> Ya yine açabiliyor muyuz? Lan 5 TL gerekiyor. Hayır 5 TL gerekiyor.
Yapalım mı? Ne gelecek?
Lan tek bu çıkacak ki.
Pizza ile oynayalım mı?
Olur, pizzayla oynayak. Yine açtık.
Yoksa bundan mı?
Yine açtık, pizzayla oynayak.
Ama sonra haftaya geri dönek.
Yani. 70. bölüme kadar oynayalım. Lan yürü git. Dedim ben ananı babanı.
Keşke sucuk. Aa, evet bak. Pizza sosu yapıyor kesin. Hiçbirini kesemedim aga. Bak keseceğim onu, ne olacak? Soslar fışkıracak bak.
Ne? Bom. Bom. Lan vursana onu.
Kes. Dokun. Tal.
Lan patlattım.
Parça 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 parça.
Uzun kelime git lan.
Abi ilerlemiyor ama bu. Değil mi Hasan? Bak var ilerlemiyor.
Yo. Evet bence de bak var. Lan git.
Ne gitti? Yüzüymüş.
Götünü salla, hayatta mutlu ol.
Ne 3x. <laughs>
Bu arada kadar çok iyi gelmemiş miydin?
Evet.
Sigma oyuncusu. O seninle çalışmaz aga. Çalışmış. Bol.
Lan yere git.
Vay.
Adamın götü gözüktü.
Şimdi böyle.
Götünü gördüm.
Bir maç sonra tahta buraya geri dönüyoruz.
Evet. Bir maçta atacağız sonra.
Bak.
Tahta pro geliyor. Tahta pro geliyor. Bunu 100 yaparız.
Arkadaşlar bu arada bir tane bölüm vardı. Orada kaç kere öldük.
Valla bir bölüm vardı var 30 kere öldük o bölümde.
Tahta yaptım.
2. Lan bombaya bak. Ben senin bombanın
Bu ne lan? Aa, mızraklı geldi. Ne yapıyor?
kalkanlı var.
Kolaymış lan o. Şuradan falan diyor.
Ya bir
Biz çocuğuz lan.
Tahta
Tahta kılıcımız var lan, değil mi?
Evet.
Oyuncak kılıcımız.
Ama gözükmüyor ki onun kırıklarından.
Bu oyuna katılsak bütün şeyler olsa tahtayı seçeriz.
Evet.
O sırada yarışmasında birinci olurmuşuz. Çocuklar biri yarışmada kazandı. Saat hiç dokunmadan kazandı. <laughs> Benim taktiğimle. Çünkü hiç bu adam çıkmazmış. Hiç silah çıkmazmış.
Kafana.
Hepsi böyle kılıçlı. Hep tek kılıçlı var ya, hepsi olmuş.
De.
Say böyle. Kırıl hoca.
O bir. <laughs> Sıçma bir. Lan amına. Lan lan ne alaka?
Baya baya. Baya baya.
Sandık açıyoruz.
Kesinlikle ama kesinlikle o son kalan kılıcı açmaya çalışacağız. Hadi lan. Arkadaşların önünde dolu. Bak. Lan. Bütün skinler açıldı. Sadece para geliyor.
Ya onu da 200 çıkarttın ya.
Kostüm olduğu zaman 250 çıkartıyorum, 300 çıkartıyorum. Kostüm olmadığı zaman. Yapacağım.
Lan.
Kalkanı. <laughs> Dakika bir sıçış bir. Dakika. Dakika. Ne oldu Emre? Videoyu çekiyoruz. Bu oyunun videosunu 100. bölüme kadar gelmeye çalışıyoruz.
100. bölüm.
Şu anda 75'teyiz.
Eğer 100. bölüme gelirsek abone ve like alacağız.
Ne yapıyorsun?
Kaçıncı bölümdesiniz?
75'teyiz.
Kaç bölüm oynadınız?
47'deydik.
Evet, 46'daydık. Tahta kılıçtan <laughs> başladık.
Baya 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 baya.
Ömer, Hasan oynadı mı?
Ne?
Hasan oynadı mı?
Sıra sıra oynuyoruz.
Hı hı.
İkimize bok aldık sonra bunlar.
Allah.
Daha kafa vurdum.
Lan bu ne?
Hasan zorlanmaz. Herkes geçti. Ama önde bir adam vardı. Silah vardı ama Hasan mermilerini kesti. Ve bölümü biterdi. Kakaraloça, kakaraloça. O kadar uzak mesafeden nasıl vurabiliyor adam? Kafama önünde.
No, lan o.
Bunu nasıl çalıştırıyoruz?
Ne?
Ana adam ettim. O kurtaracağım lan. Kurtaramadım. Bir tane at lan.
Ne?
Bunu kurtaramadım.
Emre beni sanmak. Arkadaşlar çok güzel bir tane video.
Vallahi be. Size konuyu anlatayım ben.
Oğlum çok
Böyle insana başlıyor, tamam mı? Anne ile baba var. Baba askere, anne ile çocuk baba var. Baba askere gidiyor. Orada bütün herkes ölüyor. Bütün herkes öldükten sonra o tek başına tanktaki bütün herkes yok ediyor. Geliyor. Eve geldiğinde de evet, kolu kopmuş oluyor.
kolu olmuyor. Kolu kopuyor.
Kolu koptuğunda da karısı böyle baygınlık geçiriyor. Sonra doktor yanlışlıkla ona virüs iğnesini batırıyor. Virüs iğnesinden sonra ölüyor. Doktor silahla doktoru öldürüyor sonra da.
Doktor silah değil, asker silahla doktor öldürüyor.
Ha evet.
10 Kasım özel savaş.
Evet. Sırf 10 Kasım diye.
Ateşi kan.
Bunu da 10 Kasım'da atıyoruz. Bu nasıl bir şey lan?
Oğlum hepsi kılıçlı. Silahlı. Oğlum 10 Kasım benim 10 Kasım özel yapın diyor. <laughs> Oğlum adamın silahını kes, kılıcını kestin, adam öldü.
<laughs> Evet.
Bak atlayıcı peşinde.
Ay kaçıp kesildi. Ne yapacağım şimdi? Öleyim bari. <laughs> Böyle.
Kendini aşağı atıyor.
Hiçbir şey yapmıyor.
Pıçık pıçık.
Oğlum çok iğrenç sallıyorsun.
Başarı kazandım. Başarı kazandım.
Başarı mı kazandın lan sen? Bilmiyorum. Oğlum sen ya Emre ben usta adam yakarak başarı kazanıyor. Biz 2 saat uğraşıyoruz. Sonra sezon biz başarımızı yapıyoruz. Sıfır başarı.
Evet.
Emre adam yakıyor, biz başarı.
Lan yere git, lan yere git, lan yere git. Hayır.
Ne? Tahta geldi.
Ben bir garip gele olanım, eşeğimin yol yalanı, varlığım doğruluktur. Hiç de sevmem ben yalanı. Ben bir garip gele olanım, eşeğimin yol yalanı.
Adam ikiye böldüm. Bak böyle. Benim çok gücüm var. Küçükten.
Mojo var ya. Lan bu ne oğlum?
Bunu ona iki kere vuruyorsun.
Lan.
Yumurta atıyor.
Yumurta atıyor.
Emre bak.
Emre yumurta atıyor. Bak.
İlk yumurtayı iki kere kırman lazım.
Bak.
Öyle.
Yumurta.
Wow. Tamamdır.
Oda değiştirdik de. Yumurta atıyor. Yumurta geldi. Pıçık pıçık. Ne oldu? Oha.
Oğlum.
Aha incecik oldu.
Hiç dokunmadım. Hiç dokunmadan kazandım burada.
Ha. Videodan bakarım.
Ne teyzem?
Ya.
Ana sen full oyna. Ben geleceğim.
Hayır. Evet sana bırakıyorum bu görevi.
Emre ile sen oyna.
Emre al. Tamam ver. O zaman ben böyleyim. Çıkıp çıkıp çıkıp. Kutu. Gelin nasıl yüze ulaşacağım böyle. 15 maç kalmış. 15 maçta alırım. Bonus. Çok kazanacağım be. Aa. Ya. Yes.
Çık. Lan ne öldü. Lan ne yapayım? Kılıçlı, kılıçlı, kılıçlı değil. Ve sandık açıyoruz. 125 geldi. Kendi baş harfimi yazacağım. Evet lan. Dödüt. Dödüt. O kadar güçlü ki duvarın içinden geçiyor yani. 90. level. Aa. Lan ben şimdi var ya. Aman. Lan bu ne oğlum? Oha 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 oha. Oha! Önümü görmüyorum. Oh. Artık alıştım ben. Lan senin kafanı keserim. Bütün herkesin kafasını keseceğim. Evet. Bum. Şimdi kafanı almaz mıyım? Lan kask ne işine yarayacak? Lan kafanı. Lan yeter. Lan yeter. Kafanı. At var lan. Sanki kıramıyor lan. Sen kıramıyorsun. Sen vuramıyorsun. Bir bonus. Bonus. Lan sandık. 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 Yes. Bu sandık ne işime yaradı? Bu sandık. Sandık. Kimse kaf. Hop. Evet. Ya.
Ya. Takılı kaldım lan. Ya. Ya ya. A. Şimdi. Ha. Ha. Tamam. Ya. Ko. 50. Level. Öldür lan beni. Lan. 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 Ha. Tamam. Şimdi. Ya.
Arkadaşlar ben tuvalete gittim. Full Emre Hasan oynadı.
Ben aldım oynadım. Full ben oynadım.
Tamam. Bu videoda bu kadardı. Görüşürüz.
Dur 100. levele geçmedik daha oyna.
Oğlum bu ne? Niye hepsi kılıçlı?
<laughs> Böyle dur yeniyorsun. Az önce yeniyordum beni.
Ne oldu ki?
Bak burada.
Aa. Son bölümden geçeyim mi?
Geç. Seni hiç bıraktım zaten.
Buradan kafasına. E. Buradan da E. Buradan da E. Buradan da şöyle. Buradan da şöyle.
Bitti.
Ve 101. 100. levele kadar geldik.
Geçtik. Ve bu kılıcı da çıkardık pizzalı.
Bir kılıç.
Bu video için daha 100'e geldik zaten. 100'e geldiğimiz için bir like bir de abone isteriz. Ciddi diyorum.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.